Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizler için Elmer ve Kelebek isimli kitabı seçtim. Elmer rengarenk bir fil, çok sevimli, çok iyi kalpli, arkadaş canlısı bir fil. Elmer bir gün yürüyüşe çıktığında bir yardım çağrısı duyar. Kelebek düşen bir dalın arkasındaki bir delikte sıkışmıştır. Elmer hemen yardıma koşar ve onu kurtarır. Karşılığında o da Elmer'a ne zaman ihtiyacı olursa ona yardım edeceğine söz verir. Fakat bir kelebek bir file nasıl yardım edebilir? Hı? Ne dersiniz? İşte bakalım nasıl yardım edecek. Bir varmış, bir yokmuş. Bütün masallar felsefeyle başlar ve her masalda biraz felsefe var. Elmer ve Kelebek. Rengarenk fil Elmer yürüyüşe çıkmıştı ki ağacın tepesinden gelen bir ses duydu.
Merhaba Elmer. Sen misin maymun?
Diye seslendi Elmer.
Hayır benim,
diye güldü kuzeni Wilbur bir çalının arkasından.
<laughs> Merhaba Wilbur,
diye kıkırdadı Elmer.
Çok iyi ses taklidi yapıyorsun. Ben şimdi yürüyüşe gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Çok geçmeden başka bir ses duyuldu.
İmdat! İmdat!
Elmer gülümsedi ve
"Tamam Wilbur, hadi çık ortaya,"
dedi. Ses yeniden duyuldu.
İmdat! Sıkıştım kaldım.
Elmer güldü.
Wilbur, bu sensen eğer.
Lafını bitiremeden sesin kelebekten geldiğini anladı. Kelebek düşen bir dalın arkasındaki delikte sıkışmış kalmıştı.
Zavallı kelebek,
dedi Elmer ve onu serbest bırakmak için dalı kaldırdı. Kelebek Elmer'a teşekkür etti.
Ben delikteyken dal önüme düştü, Belki bir gün sana olan borcumu ödeyebilirim.
dedi.
Hiç önemli değil kelebek,
dedi Elmer.
Bana ihtiyacın olursa adımı seslen yeter,
dedi kelebek.
Nerede olursam olayım seni duyarım.
Elmer yürümeye devam ederken
Fil kurtaran bir kelebek, hiç güleceğim yoktu,
<laughs> diye kıkırdadı. Elmer yürümeye devam ederken o sırada ana yoldan ayrılan dar bir patika gördü.
Buraya daha önce hiç gelmedim, İlginç görünüyor.
dedi. Yol birden ağaçlıktan ayrıldı ve vadinin yukarısına doğru dik bir kayalık boyunca ilerlemeye başladı.
Burası çok tehlikeli, dedi Elmer. Patika bir mağaraya gidiyor. Geri dönmeliyim. Ay, hay aksi, burada geri geri gitmek hiç kolay değil. Mağaraya kadar gider, orada geriye doğru dönüp aynı yoldan ormana dönerim.
Elmer tam başaracaktı ki yol çökmeye başladı. Hemen mağaraya koşup dışarı baktı. Patikanın bir kısmı çöküp gitmişti. Hayır, olamaz. Geri dönüş yolu yok, dedi. İmdat diye bağırdı. Cevap veren olmadı. Elmer yeniden imdat diye bağırdı. Yine ses veren olmadı. Herkes çok uzakta diye düşündü. Kelebeği çağırmayı deneyeceğim. Kelebek, imdat diye seslendi. Tam tekrar bağıracaktı ki kelebek göründü. Ah, kelebek, iyi ki buradasın, dedi Elmer. Bu sefer delikte mahsur kalan benim. Endişelenme Elmer, dedi kelebek. Hemen yardım çağıracağım. Kelebek geldiği sırada Wilbur bir grup fili eğlendiriyordu. Onlara çabucak Elmer'ın durumunu anlattı. Filler hiç zaman kaybetmeden Elmer'ı kurtarmak için yola koyuldular. Uçurumun tepesine geldiklerinde fillerin çoğu yolun ne kadar tehlikeli olduğunu görüp uzakta durdu. Wilbur ağaçların arasında gözden kayboldu. Bir iki fil dikkatlice uçurumun kenarından gelip Elmer'ı görmeye çalıştı. Hortumunu görüyorum, dedi birisi. Wilbur çok geçmeden uzun ve dayanıklı bir sarmaşıkla birlikte geri döndü. Bir ucunu uçurumdan aşağı sarkıtıp "Yakala Elmer" diye seslendi. Sarmaşığı beline dola ve sıkı sıkı tutun, dedi kelebek. Endişelenme, hiçbir sorun çıkmayacak. Elmer sarmaşığı sıkı sıkı beline bağladı ve "Hazırım" diye seslendi. Filler sarmaşığı yakalayıp çekmeye başladılar. Elmer mağaradan dışarı sarmaşığın ucunda sallanarak çıktı ve yukarı çıkmaya başladı. Elmer sağ salim yukarı çıktığında hepsine teşekkür etti. Özellikle de kelebeğe. İlginç, dedi. Bir kelebek bir fili kurtarabiliyor. Sonra mağaradan bir bağırış duyuldu. Beni unutmayın. Filler şaşkınlıkla baktılar. Orada başka kim var? Dedi bir tanesi. Bu sadece Wilbur'un sesi. Bize şaka yapıyor, diye güldü Elmer. Hadi onu gıdıklayalım. Wilbur çoktan eve doğru koşmaya başlamıştı bile.
Felsefe masalımız burada bitti. Renkli filimiz Elmer, yardımlaşmanın ve dostluğun ne kadar değerli olduğunu bize bir kez daha göstermiş oldu. Görüşmek üzere.